Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle garip bir şey oynuyoruz. Böyle yerler var. Güzel. Sonradan aklıma geldi benim video çekmek. Böyle Spleef oynamıştık en son. Böyle otomatik size oyunları atıyor. Mesela yay ve ok verdi. Şimdi ne yapacağız Allah bilir. Kaç. Kaç. Aa, öldüm. Pislikler ya, çok güzel öldürdüler. <laughs> Çok güzel öldürdüler diyorum. Ha, evet arkadaşlar, skinim değişti. Bakın. Böyle. Ben buradan böyle dışarı çıkabilir miyim? Bak çıkıyorum. Çıktım gittim. Koş koş koş. Aşağı inek. İnemiyorsun. Neyse. Bu kim? Pablo. Adam kalmıyormuş. Şu adam var. Bir de şu adam var. O onu uzaktan vurabilir. Vurdu mu? Vuramamış da. Ya hepsini bir arada şurada toplamak mantıksız olmuş. Kaç. Vur oradan oku. Vur. Vur. Öldürdü, helal lan. Lan. Ha, bunlar bomba. Geç geç geç. Herkes oradan geçiyor ve çok patlıyor. Şuraya en köşeden gideceğim ben. Köşeden gideceğim. Nereye gideceğim ben? Git buradan. Haha, sağ ol. Uf, patladık. Helal lan. Açmışsınız yolu. Uf, patladım mı? Yine patladım. Bunu iğrençtir. Lan. Neyse. Aa, bitti mi? Neyse arkadaşlar, bitmiş. Dönerim ben. Kısa oldu. Ama neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.